Şu termite düşer zaten oradan gelirse. Koruyucu yoksa.
Let's go this way. Never mind.
Geldi.
Sniper.
Enemy has dropped the bomb.
Tamam sen yat kanka. Bomba burada mı? Bomba burada.
Hold B.
It's all up to you now. Finish the mission.
Ya bu ne kanka? Hile bu kanka.
Lost that round, but it's not over yet.
Dur şimdi.
Ready up. Bomb spotted.
İçin evladı ya. Bravo.
Nice work. Get ready for the next round.
Kanka hile amına kodumun çocuğu. Uğraşıyoruz işte ondan sonra. 45. Nereden atıyor? Buradan mı vuruyor bu ya? Kanka benim buradan geldiğimi görmeden bomba çekiyor oraya.
Get down, sniper!
Last man standing.
Kanka hile amına koyayım ya.
Defend the objectives.
Ha o termit götüne girsin senin. Bak o sniper olanı düşürdüm kanka. Siktir git lan. Orospu evladı piç. Gel bakayım. Ya öküz oğlu bu da yanımda duruyor ya. Mal mıdır nedir amına?
Enemy has dropped the bomb.
Tam kafasını yarıyordum tamam.
Nice work.
O aldı kanka, bravo.
Get ready for the next round.
Abi deliriyorum ya. Hile amına koyayım ya.
Thanks.
Böyle bir şey yok ya.